Roketimiz birinci ayrılma kısmı burun dışarı çıktıktan sonra faydalı yük ve faydalı yük paraşütü dışarı çıkacak. Daha sonra ikinci ayrılma gerçekleşecek gövdeden. Burada kara barut için koyduğumuz yuvalardan dışarı çıkacak basınç. Ve bu test düzeneklerini de kara barutların içindeki rezistanslarla yapacağız. Bu sapağımız.
Dur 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 dur. Atakan.
Birinci ayrılma için 5 gramlık kara barut kullandık. İkinci ayrılma için ise 4 gramlık kara barut kullandık. Birinci kara barut miktarını 1 gram daha artırmayı düşünüyoruz ve paraşütün dış yüzeyini yanmaz kumaş ile kaplayacağız. Testlerimiz başarıyla gerçekleşti.